Memo, sen ödevlerini bitirdin mi? Bitirdim ya da bitirmedim. Ne olacak? Sen tersinden mi kalktın bugün? Sana ne ya? Sen bak işine. Zaten canım sıkkın. Kime? Anneme babama. Bir de o Kerem midir nedir? Gıcık oluyorum zaten. Of, kafayı yiyeceğim ya. Allah Allah. Bir an önce annemle şu herifin görüşmesini engellemem lazım. Kiminle görüşeceğine Melek anne karar verse. Çünkü onun hayatı değil mi? Yok ya. Sende var ya ne geniş mide varmış. Melek anne onun için arkadaşım diyor. Ne var bunda? Ya bırak. Ne arkadaşı ya? Onun dayımın bir lafı vardır. Erkekle kadın ateş ve barut gibidir. Birleştiği zaman bam! Yani sen diyorsun ki kadınla erkek arkadaş olamaz. Evet, olamaz. Ne oluyor ya? Koş koş.
Allah ne güzel oldu böyle. Sen, ben, yarenim hep beraber gezmeye gidiyoruz. Nasıl mutlu oldum, nasıl duygulandım bilsen. Ver elini öpem.
Ya lan dur lan.
Ya Allah var ya senden razı olsun. Allah seni tuttuğunu altın etsin. Ver öpeceğim ya.
Lan oğlum dur ya.
Allah seni başımızdan eksik etmesin Mahmut babam. Allah senin belanı ver. Ay, çok özür dilerim. Çok o yanlış ağız alışkanlığından oldu.
Ya kes lan bir lan. Allah Allah ya. Tövbe yarabbi ya. Ya Yaren neredesin kızım ya? Lan oğlum ne oldu? Niye ağlıyorsun lan?
Bana bağırdın.
Oğlum ben sana bağırmadım ki lan.
Bağırdın. Or görüyorum ben tabii. Ben şimdi böyleyim diye or görülüyorum.
Lan oğlum seni niye hor görüyorum lan? Lan seni severim bilmiyor musun lan?
Vallahi seviyor mu?
He lan seviyorum lan.
Bir daha söyle.
Seviyorum lan he.
Bir daha.
Lan yeter lan salak.
Özür dilerim abi.
Ya hadi ya.
Geldim, geldim.
Kanlıca'ya gidelim mi? Yoğurt yeriz.
Gideriz, gideriz. Gideriz.
Allah muhafaza düşmeyeyim de.
Ya.
Onur Bey, Mümtaz Bey.
Dur Asuman sakin ol. Ne oldu?
Citmiş Altan, citmiş.
Haberimiz var. Bize bir istifa mektubu yazmış.
Evet işte her şey için teşekkür ederim. Ben sizin yanınızda kalamam artık demiş. Anlamadık.
Gitmiş mi?
Ay, bana da mektup yazmış. Asuman, senden daha iyi şef aşçı olamaz. Yemeklerin enfes. Her zaman kendine güven. Karadeniz'in parlayan yıldızı Asuman. O Kıyas denen şef bozuntusuna sakın kendini ezdirme. Her zaman iyi dileklerim seninle, sevgiler Altan.
Bana da yazmış.
Bana da, yani sizleri de bana emanet etmiş.
Allah Allah. Altan niye gider ki? Ya farkında olmadan acaba onu kıracak bir şey mi yaptık?
Ne yapmış olabiliriz ki Onur?
Bilmiyorum ama böyle gitmesi beni sinirlendirdi. Yıllardır beraberiz. Böyle mi veda edilir?
Olmaz. Altan böyle çekip gidecek biri değil. Bir terslik var. Çocuklar, yoksa siz mi bir şey yaptınız?
Yo. Biz ne yapabiliriz ki dede?
Kılkuyruk. Yok Altan abi yani. Biz Altan abiye ne yapalım? O bizim canımız, ciğerimiz.
Altan gitmiş gitmiş bizi terk etmiş.
Matmazel haberimiz var tamam.
Uy. Ha bize iki satır yazmış. Sana vasiyetini bırakmış.
Çok kibar, çok güzel şeyler yazmış buraya.
Beni istemişsiniz Onur Bey.
Deniz, Altan gitmiş. Sizin haberiniz var mı?
Altan Bey dün gece evden çıktı. Yanında koyun bir de küçük bir çanta vardı efendim.
Koyun Altan'ı almış.
Eh Deniz ya, şimdi mi haber veriyorsunuz?
Kusura bakmayın efendim, ben dönecek diye düşünemedim söylemeyi.
Çekilebilirsin.
Ay acaba benim yüzümden mi gitti? Tokat atınca ben...
Tokat mı?
Yani yok yani küçük bir anlaşmazlık oldu. Yani bir yanlış anlaşma oldu. O sebeple.
Ne yanlış anlaması be? Senin yüzünden gitti. Hiç iyi davranmadın ona.
Ben sanki çok mu iyi davranıyorum ki ona? Geçen gün mantı istedi, zıkkım yediniz. Kim dedi?
O seni ilgilendirmez. O benimle Altan arasında.
Hanımlar sakin olun. Tartışmaya böyle lüzum yok. Aklına ne geliyorsa onu yazmış işte.
Memo, ne yaptık biz? Altan abiyi çok korkuttuk. Bizim yüzümüzden gitti. Uf, ulan Kılkuyruk. Ben nereden bileyim bu kadar ödlek olduğunu? Bence gidip her şeyi babama söyleyelim. Hayır, söyleyemeyiz. Neden?
Şantaj yok.
Yok.
Tehdit yok.
Yok.
Kavga gürültü.
Yok. Yanarız çünkü söyleyemeyiz. Peki ne yapacağız? Madem Kılkuyruk bizim yüzümüzden gitti, biz de onu geri getireceğiz. Nasıl?
Süpersin kardeşim. Efsane olmuş. Biz buraya 5000 TL ödül yazdık da bizde o kadar para yok. Ya ne yapalım? Altını bulup getirsinler de sonrasını düşünürüz. Tamam. Aklındaki plan ne? Sen okulda bunlardan çoğaltabilir misin? Çoğaltırım. İnternete de koyarız. Bizim gazetenin web sitesine. İyi fikir. Ben şimdi okula gidiyorum. Sen okuldan sonra bizim mahalleye gelirsin. Operasyona başlarız, tamam? Anlaştık. Eyvallah.
Altan, sen bizi bırakıp nerelere gittin Altan?
Ya bir gün bile kırmadı hiçbirimizi. Bir kötü sözünü duymadım.
Yok, ağzından tek bir gün bile kötü bir şey duymadım.
Duyamazsın da zaten. Duyamazsın oğlunu kötü cümle ettin. Ay hep kibar bir insandı o ya. Ne diyecek kötü cümle?
Ya ne oluyor ya? Ya Altan öldü demeyin üzülemeyecektik. Ne oluyor?
Ya Allah korusun ya.
Ay Asuman ne biçim konuşuyorsun ya? Nasıl gibi değil ya.
Ya ben onu diyorum işte. Ne öyle çok beyefendiydi, öyleydi, böyleydi, iyiydi, ne oluyor?
Ay biz o sözüden ne dediğimizi biliyor muyuz? Allah Allah ya.
İtmeyin ya. Ya istemiyorum ben doktor.
Osman dursana.
Bırak. Hain, yalan söyledin bana. Kandırdın. Yok doktor doktor bırak.
Ya saçmalama, iyileşeceksin işte, tekrar yürüyeceksin.
Baba, bak sana baba dedim. Ama bak beni kandırdın, ihanet ettin bana. Ketenpereye getirdiniz beni ya.
Lan oğlum bir çek ellerini lan. Allah Allah.
İmdat!
Ya kardeş sevabına bir yer atın şuna ya.
Ne el atıyorsun ya? Çuval mıyım ben, mal mıyım ben? Ne el atamazsınız elime.
Hadi kardeşim hadi laf dinle.
İmdat dur. Bırak istemiyorum. Öyle bir daha bile kandırmayın. Yapmayın ya. Bak düşüvereceğim şimdi. Dur yavaş. Bırak. Vallahi düşüvereceğim. Tutmuyor benim bacaklarım. Yavaş.
Hissediyorsun.
Yok yok. Bir tane fıkra vardı da çok komik, o geldi aklıma. Anlatayım mı?
Kalkalım lütfen.
Aa, işte onu yapamıyorum. Yani kalkamıyorum yani. Kalkamıyorum, olmuyor. Ya bu kasten yapıyor ya. Gözümün içine baka baka benimle dalga geçiyor ya resmen. Bile bile yapıyor. Sevdiğim kadının yanında gururumu yerle bir ediyor benim ya burada. Resmen kasten. Türkçe anlamıyor musun sen ya? Kalkamıyorum ben ya. Niye anlamıyorsun ya? Bir bak şunun Hipokratçasına baksana bir telefondan, öyle söyleyelim bari.
Allah Allah. Refleksler sağlam. Sorun yok.
Osman duydun mu?
Yok yok. Sorun var. Olmaz olur mu? Benim vücudumun içi sonuçta, bilmem mi ben ya? Baba gidelim biz başka doktora gidelim ya. Gel götür beni.
Lan Osman bak lan oluyor lan. He?
Olmuyor, olmuyor baba ya. Bırakın beni ya.
Devam edin.
Ya hocam baba vallahi resmen bilerekten attı ya beni. Ne atıp duruyorsun ya yerlere? Hayret bir şey ya. Doktor, bak ayıktırayım. Ben düşe kalka geldim bu yaşıma.